İstanbul'un su ihtiyacını karşılayan 10 barajda son aylarda yaşanan kuraklık nedeniyle doluluk oranları alarm verici seviyelere geriledi. Nisan ayında ortalama %81,23 olan baraj doluluk oranı son verilere göre %25,34'e düştü. Özellikle Kırklareli'nin Vize ilçesinde bulunan Kazandere ve Papuçdere barajlarında ciddi su kaybı yaşandı. Nisan ayında %100 seviyesine yaklaşan Kazandere Barajı'ndaki doluluk oranı %2,71'e düşerken Papuçdere Barajı'nda ise bu oran %95,49'dan %11,48'e geriledi. Ömerli Barajı da büyük kayıp yaşayan bir diğer baraj oldu. Nisan ayında %93,66 olan doluluk oranı şu anda %15,81 seviyesinde. Diğer barajlardaki düşüşlerse şu şekilde. Sazlıdere %28,06, Büyükçekmece %30,18, Alibey %14,77, Terkos %30,86, Elmalı %50,01, Darlık %39,56, Istranca %26,29. Barajlardaki su seviyelerinde en büyük düşüş Kazandere, Papuçdere ve Ömerli barajlarında yaşandı. Uzmanlar devam eden kuraklık ve artan su tüketimi nedeniyle İstanbul'un su kaynaklarında ciddi risk oluştuğu uyarısında bulunuyor.